bir dedektif var. Ee, Can Cesur Poyraz var hattımızın diğer ucunda. Kendisine bir iyi akşamlar diyelim. Can Bey hoş geldiniz yayınımıza. İyi akşamlar Mehmet Bey. Can Bey ee, sizinle zannediyorum 2-3 sefer konuştuk yayın öncesinde. Niçin gelmediniz yayınımıza? ilk önce bunu sorarak başladık. Öncelikle herkese iyi akşamlar diyorum. Bu, <laughs> bu programda bu konunun ele alınması benim gerçekten çok hoşuma gitti. Öncelikle size teşekkür ediyorum. Rica ederiz. Lakin tabii ee rahatsız eden konular var benim orada. Ee, Keşke yayında olsaydınız. Ee, özellikle Kaya İzler Bey güzel anlatıyor. bayağı hararetli anlatıyor. Sözüm kesilmeyecekse ben kısaca konuşup... Yok yok ben şunu sorayım ondan sonra devam edin. Niçin burada olmadınız? Onu sor, onun bir yani cevabını alırsan. Şimdi ben solunuzda oturan Kaya İzler Bey e, kendini Kaya İzler olarak tanıtan kimliğini oraya koyarsa ben e, size niye katılmadım zaten e, bariz ortada olacak. Kimliğini çıkarsın size göstersin. Desin ki benim adım Kaya İzler. Peki sen ünvanın ne olduğunu biliyor musun? Ve niçin yayında değilsin? Özel, ben... Sen... özel Büklek kendisi. Evet İçim özel bir e, ben. Evet doğru. Peki sen ünvanın ne olduğunu biliyor musun? sen... Bir dakika sen ünvanın ne olduğunu biliyor musun? Benim vergi dairesinde her yerde ismim, ünvanım Kaya İzler'dir. Bugün Muazzez evet. Ersoy, eğer Bülent evet. bir saniye. Hakkınızda, hakkınızda olan şikayetlerde savcılıkta geçen isminiz Özel Bükrek olarak. Biliyorum. Evet doğru Özel Bükrek'im ben. Benim ee, niye, senaryo senaryo sen, yani. Neyse ben ona girmeyeceğim fazla. Kendisi dernekten e, ayrıldığını, istifa ettiğini söylemişti. Evet. Biz kendisinin hakkında çok buradan Can e, Bey sen... şikayet, yazılı şikayet bunları sunabiliriz programımıza gönderebiliriz ya. Peki yani yazılı olarak göndermekten için, ziyade keşke burada olsaydı Can Bey. Keşke burada değilsin. Can Bey keşke burada olsaydı. tek İstanbul'un Hakin Bilal Kartal diye yazdığım zaman internet şey arama motoruna orada kendisinin derne Ezberleme şantajdan dolayı cezaevine girip sandığında... Şey Olabilir miyim size? Olur, Can Bey niye burada değilsin? Özel, bir i̇şte dakika. Bu yüzden orada değilim. Yani hayır, o bu korkak, bir, yani sen, hayır, bu korkak ben. Ben bu korkak ben. Bak her yani birimiz ayrı bir şeylerden çıkarmakta. seninle e, yüzleşmeye geldim. Diğer geldin. arkadaşı tanımam. Diğer Mehmet Uzuner denen arkadaşı tanımam. Kesinlikle bilmem. Ee, ama orada tanıdığım, gördüğüm iki kişi var. Ee, Peki o ben seni niye Onlarla aynı platformda olmak istemedim. Şimdi, şimdi evet, Mehmet ben Bey. Niye bak, şimdi yani? olayı, olayı bir kişis kişiselleştirmeyelim. Tek bir soru soruyorum Mehmet Bey. Mehmet Bey. Size soruyorum o meslek için ne yapmışlar? Yani bu mesleği bir yere getirmek için ne Peki yapmışlar? Sen ne yaptın? Biz dernek olarak biz ne yaptık? Biz bu mesleği, biz bu mesleği üniversitelerde ders haline getirdik. Evet. Şu anda hangi yetkiyle? Hangi yetkiyle? Evet. Şu anda da, da, beni tanımadığınız için sen ne yapıyorsun? Hangi Özel bir yani, yani, üniversite. Can Bey'i dinleyelim. Can Bey'i bir dinleyelim. Sana cevap ver. Evet. Ben mesaj görüyorlar yanımızda. Biz bunu yaptık. Biz 25 ülkenin özel dedektiflerini İstanbul'da topladık bunu kamuoyuna duyurduk. İşte bütün dünyanın özel, biz uluslararası özel dedektifler derneği üyesiyiz. İKD, girip bakabilirsiniz. Peki evet. hangi resmi belgeyle üye oldun? İkade bunun i̇şte, kanıtı işte, sitesine girip bakarsanız nasıl olduğunu, ödediğimiz aidatları her şeyi baktım. göreceksiniz. İkade'nin yani, sitesine gir. Baktın. O yüzden biz biz çok şey yaptık. Bu arkadaşlara sadece bu soruyu sorun. Ben başka bir ee, şey söylemek can istemiyorum. Be, be, can Bey, Can, can, can Bey be, bir saniye sizi Can Bey tamam, size cevap bak Can Bey. Can Bey bir saniye bekleyin lütfen. Evet. Buyurun. Şimdi bakın, İKD dediğiniz Avrupa Dedektifler Birliği'dir. Evet. Avrupa Dedektifler Birliği'nde ne vardır? Bir, her ülkede dedektiflik yasası vardır. Eğer bir ülkede dedektiflik yasası var ise, orada kurulu olan herhangi bir üst kuruluş, aynı sizdeki RÜTÜK gibi, herhangi bir üst kuruluş organize evet. edilir ve o üst kuruluş İKD'ye gider müracaat eder. Şu anda, can sus bir dakika, sen şimdi... Türkiye'de yasası olmayan bir meslek dalıyla ilgili İKAD'ye neyle müracaat ettin? Önce bir bunu soralım. İKAD'ye müracaat edelim. neyle müracaat ee, ettiniz? Şöyle şey yani. Zaten dünyada biz ne yaptık dernek olarak dünya ya dünyadaki ya, bütün, kanunla, bütün dedektiflik dedek dedek kanunları dünyada, dünya, dünyada, dünya, bir dakika. Dünyadaki bütün dedektiflik kanunlarını Türkiye'de kanun yok. Türkiye'de kanun yok. Almanya'da da dedektifliğin bir kanunu yok ticaret kanununa göre aynı Türkiye'deki gibi ticaret kanununa göre yönetiliyor. Peki, peki o zaman işlemler. Peki o zaman sen ticaret kanunundan Siz bahsediyorsan ticari ürün nasıl bilmiyorsun? Bu mesleğin bir yere gelmesi için ne yaptınız? Bana o sorunun cevabı. Ya, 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 ya sen ne peki de, var, ne peki bu bu olmaz. Bu böyle devam ediyor. Seminerlere gelmedin. Can Bey. Şu an bir üniversitede seminerlerle Bilal Bey Bilal Bey bir şey söyleyeyim ben tamam diyeceğim. Tamam meslektaşım. Bilal Bey'le beraber çalışalım ama buna bir cevap verin lütfen. Can Bey cevabını size, Bey size e, bir cevap verebilir miyim müsaade ederseniz. Mehmet Bey Bilal Bey bir konuşsun ondan sonra size cevap vereceğim. Buyurun Bilal Bey. Teşekkür ederim sağ olun. Öncelikle sayın meslektaşıma ben e, buradan iyi akşamlar diliyorum. <laughs> e, Teşekkür ederim. Kendisi benimle ilgili Hı. internette e, yani, biz kendisi tanımıyoruz. Böyle bir e, İzmir'de ben tanıyorum kendisini de şahsen değil internetten ben de araştırdım. Şimdi benimle ilgili. bir İzmir'de değil İstanbul'da İzmir'de ve Mersin'de ofislerim var. Evet peki. Şimdi beyefendi buyurun. bir dinlerseniz bakın ben sizi dinledim. Lütfen. Dinliyorum buyurun. Bir Buyur dinleyin beni. Şimdi az önce internet hakkında müşterilerine şantaj veya tehditle ilgili bir suçlama var olduğunu söylediniz. Doğru mu? Doğru.